Hepinizin, burada olan sizlerin, burada olmayan parti emekçilerimizin ailesiyle, çoluk çocuğuyla, sevdikleriyle bayramını kutluyorum. Bayramlar önemli. Yani milli bayramlarımız, dini bayramlarımız bir toplumu her zaman bir arada tutan, barışık kılan, dayanışmayı güçlendiren günler ve çok önemli. Şimdi bu bayrama biz çok buruk girdik. Arkadaşlarım da söylediler, muhtemelen daha önce de Kurultay Başkanımız da belki. Hani bizim bir türkümüz var. Diyor ki kolumuz kanadımız kırık da olsa, işte kanat, e, kırılsa da kanadımız, asiye çıksa da adımız, uyan duysun, bilen bilsin, böyledir bizim sevdamız. Şimdi bizi farklı kılan şey bizim inançlarımız, değerlerimiz ve bunun için verdiğimiz mücadele. Yani nasıl bir ülkede yaşamak istiyoruz, nasıl bir dünyada yaşamak istiyoruz? Kendimize, sevdiklerimize ve bu topluma neyi layık görüyoruz? Daha insanca, daha onurluca, barış, özgürlük, demokrasi içinde bir yaşamı, eşit paylaşımı istiyoruz. İşte bizim farkımız bu. Bu farkı yaratmak için mücadele ettiğimiz için bugün bu şeyler başımıza geliyor. Bugün iki yüz yirmi bir gündür Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atandı. Atandığı gün, kayyum darbesinin iki yüz yirmi birinci günü. Ve oradan başladı birçok şey. Ve bir planın e, parçası olarak arka arkaya belediyelerimize ve tabii ki demli belediyelere de periyodik olarak kayyumlar atandı, görevden alındı. Ve partimize özellikle tarihinde görülmüş en büyük saldırılardan biri yapıldı. bin dokuz yüz elli yedilerde yapılmış, yetmişlerde yapılmış, yetmiş sekizlerde Ecevit döneminde yapılmış partiye. Darbelerde partimiz kapatılmış ama sadece partimiz değil, bütün partiler kapatılmış. Ama bugünkü partimize karşı yapılan bütün bu topyekün, çok yönlü saldırının esas nedeni arkadaşlar otuz bir Mart'ta dört yüz on dört tane belediye aldık, yüzde altmış yedi. Yerelde yüzde altmış yedi ile görülmemiş bir şey. İktidar oldu, partimiz birinci parti oldu ve genel iktidara bir yürüyüş başladı. Bu mevcut iktidarı, hükümet değil, mevcut iktidarı yani rejimi, bu otoriter rejimi müthiş derecede kaygılandırdı. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında geriye dönük Hesap sorulacak. Ülkenin, şimdi ben size bunları anlatmayacağım, çok kısa geçeceğim. Hani dertliye derdi anlatılmaz. Hepiniz siyaset yapıyorsunuz, yakın takip ediyorsunuz ve çok iyi de biliyorsunuz. Ülkeyi belki dünyada eşi benzeri görülmemiş bir şekilde soydular. Bütün kaynaklarını aldılar, başka yere aktardılar. Yani ülkenin bütün kaynaklarını yüzde beşe topladılar ve onu da dışarıya götürdüler. Ekonomiyi çökerttiler. İflas ettiler. Toplumların iflası kişinin iflasına benzemiyor. Yani şurada Ahmet Aga dükkanı kapatır gider, Hasan Aga, o onu ilgilendirir ama toplumun ekonomik çöküşü, sosyal çöküşü, ahlaki çöküşü çok farklı olur. Sosyal çöküşü. Ve bugün bu çöküşü yarattılar ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu çöküşün hesabı sorulacak. Her anlamda. Bunu bildikleri için, bunu bildikleri için işte bize saldırılar başladı. Bir defa bunu hepimiz çok iyi bileceğiz. İktidara yürüyoruz. İktidar yürüyüşümüzün önünü kesmeye yönelik. İnşallah. Bir. İkincisi, şimdi Cumhurbaşkanı adayımızı çıkardık. Bu karanlık döneminde umut olsun diye biz varız. İşte Cumhurbaşkanı adayımız. Bu iktidar yürüyüşünü daha iyi perçinlemek için adayımızı da çıkardık. Ve işte asıl en büyük korkular oradan başladı. Bir günde on sekiz Mart'ta diplomasını iptal ettiler. on dokuz Mart'ta içeri aldılar. Büyük operasyonları başlattılar. Ve yolsuzluk, usulsüzlük gibi şeylerle gölgelemek istediler. Ama bunu başaramadılar. Bugün hepimiz görüyoruz. Diyor ki bütün gazeteler kendi yaptırdıkları anketlerde bile toplumun yüzde altmış, altmış beşi, yetmişe yakın bu siyasi bir operasyondur diyor. Rüşvettir, hukuk, hukuki değil. Yani hukuksuzluk yaptı, tutukladı, operasyon yapıyoruz, kayyum atıyoruz, görevden alıyoruz değil. Tamamen siyasi bir operasyon. Bunu dost, düşman herkes biliyor. Şimdi onun için bununla da yetinmediler. Böyle olduğunu tahmin etmiyorlardı. Yani bu derece büyük bir toplumsal muhalefetin, refleksin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de her tarafta örgütleriyle genç, kadın, bütün e, gruplardan insanlarıyla karşı duracağını tahmin edemiyorlar. Ve iyi bir önderlik yaptı partimiz. Üniversite öğrencileri barikatları yıktı geldi.
Toplumun her tarafında insanlar, muhalif olanlar ayağa kalktı. Muhalif değil sadece, haksızlığa karşı olanlar, yüreğinde haksızlığa karşı tepki duyanlar bu yapılanlara yeter artık dediler. Ve bundan da korktular, bunu beklemiyorlardı. Çünkü yirmi üç yıldır toplumu sindirmişler. Bir diğer konu, bununla da baş edemeyecekler, toplumu manipüle edemeyecekler. Ne yapalım? Cumhuriyet Halk Partisi'ni işten zorlayalım, darbe yapalım, çatıştıralım, birbirine düşürelim dediler. İşte olağanüstü kongreye gitme zorunda kaldık. otuz Haziran'da bize bir kayyum söylentilerini ortaya çıkardılar. Kendi içimizde hainleri bularak, kullanarak büyük bir komplonun parçasıdır, parçasıdır onlar. En zayıflarını gittiler, buldular, çıkardılar. Ondan sonra partimize işten bu defa cephe açmaya çalışıyorlar. Bizi belediyelerimiz, belediye başkanlarımız usulsüzlük yaptı, şuradan para aldı, bilmem ne yaptı falan diye suçlamaya çalışıyorlar. Böyle bir kampanya yürütmeye çalışıyorlar. Kendi içimizde de sorgulamamızı istiyorlar. Arkadaşlar, bütün dünya biliyor. Bu siyasi bir operasyondur. yirmi üç yıldır binin üzerinde minibüs belediyenin hemen hemen bugüne kadar yüzde doksanını onlar yönetiyorlardı. Ve her türlü gayri ahlaki yöntemi kullanarak bütün kaynakları bitirdiler. Bizim belediyelerimiz iki bin on dokuzdan itibaren özellikle her belediyede onlarca mülkiye müfettişiyle kontrol ediliyor. Sayıştay raporları, kendi atadıkları adamların Sayıştay raporlarında hiçbir şey yok. Ama kendi yüzlerce belediyesinin Sayıştay raporunda belediyenin kaynaklarını usulsüz, her türlü usulsüz kullanmışlar. Tek bir işlem yapmıyorlar. Bizim belediye başkanlarımız hepsi alnı açık, temiz ve hiçbir kötülüğe bulaşmamış arkadaşlar. İnsanız, hata yapılabilir ama hepsi kırı kırk yararak hareket ediyor. Bürokratlarımız öyle. Asla bunu tartışmayacağız. Bize bunu tartıştırmak istiyorlar. Tartışmayacağız bunu. Bize savaş açmışlar. Geleceğimize, geleceğimize, çocuklarımızın geleceğimize, aydınlık bir Türkiye'ye karşı savaş açtılar. Onun için bir, bunu yapmayacağız. Tartışmayacağız. Daha çok dayanışma içinde olacağız, birlik olacağız. İki, Cumhuriyet Halk Partisi İçimizde olağanüstü kongre isteyenler, kayyumlar falan tartışmayacağız. Kötü dil kullanmayacağız. Hepsi bizim yoldaşımız. Bakın çok abuk subuk şeyler yazıyorlar, ediyorlar. Bizim arkadaşlarımız bilmeyerek yazıyorlar. Ülkenin geleceği, aydınlık geleceğinin önüne küçük menfaatlerini koyarak konuşuyorlar. Üzülüyoruz onlara. Onun için o şeylere hiç girmeyeceğiz arkadaşlar. Hep beraber. Yani dayanışmamızı, birliğimizi sağlam tutacağız. Şimdi ona ihtiyacımız var. Bizim alnımız açık, ak. Hepimizin. iki yüz yirmi bir gündür burada her gün sizler, burada olmayan bir sürü emekçi kardeşimiz burada geldiler. Bu ülkenin geleceğine, aydınlık geleceğine sahip çıktılar. Kayyuma karşı çıktılar. Haksızlığa, adaletsizliğe karşı çıktılar. Esenyurt Örgütü bir tarih yazdı. Arkadaşlarımın, başkanlarımın söylediği gibi. Bir tarih yazdı. Bu işin mücadele tarihini siz yazdınız. Beraber yazdık. Bakın Şişli'ye gittik. Diğer belediyelerde arkadaşlarımızın başına geldi. iki üç gün içinde ne yapacaklarını Oktay Başkan'a soruyorlar. Erkan Başkan'a soruyorlar. Burada olan Summane abiye soruyorlar. İşte yönetici hangimizi görsek Hüseyin Başkanımıza soruyorlar. Ya biz nasıl yapalım işte nöbet şu bu falan şeyini konuşuyorlar. Öyle değil mi başkanlar? Ama biz örnek olduk mücadelede. Onun için bundan sonra da biz örnek olacağız, mücadele edeceğiz. Ama neşemizi, umudumuzu bozmayacağız. Şimdi bizi suçlayanlar, çok bugün bayram affedersiniz, bir burada da anlatacağım. Hani bir keçiyle bir koç yol arkadaşlığı yapıyor, bir hendeye denk geliyorlar. Keçi atlıyor karşıya, sonra koç da atlıyor. Tabii atlarken koçun kuyruğu kalkıyor falan. Keçi diyor ki ya koç kardeş diyor, arkanı gördüm, anlayın. Lan seninki hepten açık ya. Bunların her şeyi açık. Hırsızlık bunlarda, yolsuzluk bunlarda, ahlaksızlık bunlarda, her şey onlarda.
Bravo başkan.
Biz buradaki olan, biz alnımız açık, yüreğimiz temiz ve mücadele ediyoruz. Ve bu mücadelemiz çok kıymetli, çok önemli. Onun için hepimiz güleceğiz. Arkadaşlarımız orada, Erkan Başkanım söyledi. Gidip sağ olsunlar. İlk günden itibaren arkadaşlarımız, bütün arkadaşlarımızı, belediye başkanlarımızı, bürokratlarımızı, öğrencileri gece gündüz boş bırakmadılar. Gerçekten bizim, bizim arkadaşlarımız e, her tarafa yetişmeye çalıştılar. Ben yürekten alkış istiyorum.
Buradaki ilçe yöneticilerimiz burada, kadınlar en çok karda kışta o şeyleri, bayrakları taşıdılar, üşüdüler burada. Hep, hepinizin emeği kıymetli ama bu emekler boş değil. Biz kazanacağız çünkü biz haklıyız. Her zaman haklı olanlar kazandılar. Ee, bu duygularla hepinize neşeli, güzel, moralinizin yüksek olduğu e, bayram günleri diliyorum. Mücadele zaten sürüyor. Hepinize tekrar
Başkanım bir şey sorabilir miyim?
teşekkür ederim.
Sadettin Başkan.
Başkan burada.
Az sonra.
Vereceğim abi.